Águila del monte, del monte será, se le oyen las
Selam, ben Ceyda. Isparta'da bugün nerede miyim? Cevap veriyorum, Mint Homemade'deyim. İlk olarak mekana minik bir göz gezdirmesi yaptıktan sonra kasaya gidiyorum ve siparişlerimi veriyorum.
Monte, del monte será,
San Sebastian ekstra çikolata sosu ve ice latte. Daha sonrasında masaya geçip bekliyorum.
como el pavo real. Cada vez que voy al mar,
Ve bu arada mekanın kendine has güzelliği ön planda. Küçük bir yer olmasına rağmen içerisi oldukça benim tabirimle minnoş. Keşke kitap getirseydim demedim değil. Ayrıca siparişi bu kadar hızlı vermemdeki sebep San Sebastian'ın durağı burasıymış.
quiero a cantar a las cinco de la mañana.
Hemen çikolatayı üzerine döküyorum ve tatmaya başlıyorum. Gerçekten dedikleri gibi San Sebastian'ın durağı burasıymış. Mükemmel bir tadı var. Kahvem de sevdiğim şekilde yumuşak içim. Gelelim fiyatlara. San Sebastian yetmiş T L, ekstra çikolata sosu on beş T L, Ice Latte elli dört T L. Sizin de San Sebastian kriziniz tutarsa geleceğiniz yeri sizin için anlattım. Diğer programda görüşmek üzere.
Cada vez que voy al mar se me presenta mis penas de al